Türkiye Sakatlar Konfederasyonu'nun eski başkanı Faruk Öztimur Antalya'daki yat limanından otomobiliyle denize uçtu. Öztimur hayatını kaybetti. Polis olayın kaza olup olmadığını araştırıyor çünkü şüpheler var.
Türkiye'nin yakından tanıdığı bir yüz. Türkiye Sakatlar Konfederasyonu eski başkanı Ahmet Faruk Öztimur denize uçan bu araçtaydı. 51 yaşındaki bedensel engelli Öztimur kale içindeki yat limanına gitti. İddiaya göre tekerlekli sandalyesiyle etrafı izledi, sonra da tekrar otomobiline bindi.
Çok hızlı bastı gaza ve aşağı.
Son süratle geldi, atladı buraya.
Olayın kaza mı intihar mı olduğu hala net değil. Tek bilinen aracın hızla denize uçtuğu.
Ne frene bastı ne bir şeye bastı. Bir de suyun üzerindeki hiçbir şey kımıldamadı kendisi. Ne kapıyı açacak gibi bir şey yaptı ne de işte hiçbir şey yapmadı. Zaten kendisi öyle bakıyordu.
Aracın denize düştüğünü görenler hemen yardım istedi. Bir itfaiyeci ve bir gönüllü suya atladı. Camı kırıp Öztimur'u araçtan çıkarttı.
Nereye yaşıyor?
Ama artık çok geçti. Öztimur'un cenazesi adli tıbba götürülürken dalgıçlar su altına indi. Otomobili inceledi. Öztimur'un cep telefonu ve araçtaki engelli kartını çıkardı. Sonra da sudaki otomobil vinç yardımıyla kaldırıldı. Ahmet Faruk Öztimur'un cenazesi toprağa verilmek üzere İstanbul'a gönderildi.